Bugün sizlerle Küre ilçesi Topçuköy yakınlarında bulunan Çatalkaya Tepesi'ne zirve yürüyüşü yapıp 1130 metre rakıma sahip zirveden Küre'den Karadeniz'e gözümüzün görebildiği manzarayı seyredeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başladık. Küre ilçesinin paralelinden geçerken hoş geldiniz karşılamasının ardından iki çay üzerinden geçip Emin abinin yerinde Ecevit çorbası ile kahvaltımızı yapmak için duruyoruz. Çorba ve tereyağında yumurta ile kahvaltımızı yaptıktan sonra mekanın sahibi Emin abiden çorbanın tarifini alıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sevgili kardeşim hoş geldiniz, sefa geldiniz. Burası Kastamonu Küre Ersizler Köyü Emin abinin yeri.
Hoş bulduk.
Bu sevgili kardeşim çorba yedi. Bana illa dedi tarifini anlat. Anlatmadan olur mu hiç kardeşim? Böyle şey. Abicim.
Gezerek yapalım mı?
Heh, gel.
Alan da gözükmüş olsun.
Gel. Abicim Ecevit köyü var. Sizin oradan geçtiğiniz köy. Orada bir anneyle bir baba tam dağın dibinde yapmışlar. Belki 100 sene önce. Bu çorba pirinçten oluyor. Köy yağı, köy yumurtası, nane tereyağından oluşuyor. Yumurtanın beyazlığını atıyorsun, sarılarını katıyorsun. Ona yoğurttan güzel bir soygar yapıp çorbanın üzerine karıştırarak koyuyorsun. Sonra nane ve keki birbirine katıyorsun. Porsiyona koyduğun zaman da en son altın sarısı gibi tereyağı olunca üzerine konuluyor. Kokusu yemekten önce müşterilerimizin önüne gidiyor. Çok memnun oluyorlar.
Çorbanın tarifini Emin abiden dinledik. Mekanı da sizlere göstermeye çalışıyorum.
Çorba sonrası mekanın önündeki çeşmeden akan su hakkında da bilgi veriyor Emin abi.
Sevgili Rıfat abicim, bu gördüğünüz kayaların dibinden çıkıyor. İzmir'den bir hanım geldi. Bu suyu oraya kadar gitti, ölçtü. Buraya gelince bana ne dedi biliyor musun? Emin abicim dedi. Bu suyun kadrini kıymetini bilin. Türkiye'de de ikinci geldi bu su. Ben İzmir'e vardığımda dedi müdürümden ödül alacağım. Kızım bu güzel suyu nereden buldun diyecek dedi. Orada makineyi bir basıyor depoya. Şaşıyor. Çok güzel bir su olduğunu söylüyor. Küre'den, İnebolu'dan devamlı su almaya gidiyorlar. Burası İstanbul asfaltı. Benim suyumu içtiler. Otobüsler duruyor. Bu güzel suyu da içiyorlar.
Mekanın minik ev sahipleriyle küçük bir oynaşın ardından bir hatıra fotoğrafı çekilip Emin abinin yerinden ayrılıyoruz. Yolunuz düşerse sizlerin de Emin abinin yerine uğramanızı tavsiye eder. Kastamonu'nun yöresel lezzetlerinden olan Ecevit çorbasını içmeden geçmeyin derim.
Çuhadoruğunu İnebolu yönünde geçtikten sonra Kabalar Sökü Köyü tabelası yönünde sola dönüyoruz. Stabilize ve asfalt karışımı yolda ilerlemek suretiyle gideceğimiz Çatalkaya zirvesine en yakın köy olan 580 metre rakımdaki Topçu Köyü'ne ulaşıyoruz. Bizi gördüklerinde yanımıza gelen köyün ileri gelenlerinden zirveye nasıl ulaşacağımız hakkında kısa bilgi aldıktan sonra bizi önce ormana, ardından zirveye ulaştıracak patika yolda ilerlemeye başlıyoruz. Köyün üst kısmına çıktığımızda bugün çok fazla görebileceğimiz manzaraya ilk defa dönüp şöyle bir bakıyorum. Manzara gerçekten görülmeye değer. Şimdi daha yukarı çıkıp son noktadan zirveden etrafı seyretmek için yavaş yavaş ormanın içine doğru ilerliyoruz. Patika yolun yol ayrımını göstermek için bize rehberlik eden İsmail Tetik Bey ile vedalaşıp yolun geri kalan kısmını tamamlamak üzere ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başlıyoruz. Bugünkü ekibimiz 4 kişiden oluşuyor. Yürümeyi, doğayı, resim çekmeyi seven arkadaşlar. Hasan Hüseyin Hocam ve Nazmi Hocam hemen peşimdeler. Muhammed Hocamız ise resim çekiyorum diye zaman zaman bizden geride kalıyor. Tabii bizler de yalnız kalmaması, kaybolmaması için kendisini bekliyoruz. Orman dokusu içerisinde tatlı bir meyil halinde insanı yormadan zirveye doğru yükselen yol zaman zaman dik çıkmamızı gerektiriyor. İlk dike geliyoruz. Sağlı sollu kayalığın arasından yükselen dik, güzel bir görsel ve keyifli bir tırmanış imkanı veriyor.
İlk yokuşumuzu çıktıktan sonra belli bir süre daha hafif meyilli bir şekilde yükselerek yatay ilerliyoruz. İkinci yokuşumuz ilkinden daha uzun ve ilk kısımları toprak olduğundan yer yer ayağımızın altından kaydığı için daha dikkatli olmamızı gerektiriyor. Fazla yorulmama adına zikzaklar çizerek dikkatli bir şekilde bu dikide çıkıyoruz. Yokuşun başında kısa bir mola veriyoruz. Buradan sonra patika yolu kaybediyor ve zirveye kısa yoldan ulaşabilmek için dikine yol almaya başlıyoruz. Zirve öncesi 940 metre rakımdan bir kez daha zirvenin batı cephesinde kalan manzarayı seyrediyoruz.
Buradan sonra 200 metre kadar daha yükselerek zirveye ulaşıyoruz. Şimdi sizleri uzak ve yakın çekim ile 360 derece görüş alanına sahip zirveden gözün görebildiği irili ufaklı tepelerden oluşan yemyeşil manzara ile baş başa bırakıyorum.
Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.